Anksiyete bozukluğu Türkçe'de kaygı bozukluğu olarak da geçiyor. Biraz daha gençlerde, biraz daha orta yaşlılarda gördüğümüz kişinin somut bir rahatsızlık olmadan duyduğu endişe ve korku durumudur. Aslında anksiyete dediğimiz zaman duyduğumuz her huzursuzluk hastalığını bunun içine sokuyoruz. Panik bozukluk dediğimizde ölüm korkuları oluyor. Fobiler dediğimizde korkular oluyor. Yaygın anksiyete diyoruz, sürekli huzursuzuz, sıkıntılıyız, bunlar var. Obsesyonda ise sürekli bir takıntıyla uğraşıyoruz ve bunun getirdiği sıkıntılar var. Yani baktığımızda her türlü huzursuzluğu, sıkıntıyı, kaygıyı anksiyetenin içerisine sokmuş oluyoruz. Anksiyete bozukluğu dediğinizde gözünüzün önüne korkmuş bir insan getirin. O ne yaşıyorsa anksiyete bozukluğunda da bunu görürüz. Gözleri kocaman olur, göz bebekleri büyür, alnı kırışır, böyle bir gerginlik hisseder. Kalbi çarpar sorduğunuzda midesi bulanıyordur, yüreğim ağzımda der, derin derin nefes almaya çalışır. Bazen koşar gider tuvalete gelir, bağırsakları bozulmuştur, karnı ağrıyabilir yahut da sık sık idrara gitme ihtiyacı duyar. Elleri terlemiştir, elleri titrer ve gördüğünüz karşısına azgın bir köpek çıktığında bir insan ne yaşıyorsa o insanda da bunları gözleriz. Aslında anksiyete bozukluğu vücudun yanlış alarmıdır. Düşünün, akşam yatıyorsunuz, dışarıda arabanızdan alarm sesi geliyor. Bakıyorsunuz bir korkuyla hırsız mı var diye ama kedinin kuyruğu çarpmış. Şimdi bizim hayatımızda da anksiyete bozukluğunda yanlış alarm var. Vücudumuz bir anda korku ve panik içine giriyor. Ortada endişelenecek, sağlıkla ilgili bir konu olduğunu düşünüyor. Yahut da bakıyoruz ki asansörde kalmışız. Asansöre bindiğimizde o heyecanı, o korkuyu tekrar yaşıyoruz. Bu çocuklukta edinilebiliyor, bir anda büyük yaşlarda kazanılabiliyor. Her şekilde hayatımız bu anksiyeteyle değişebiliyor. Onun için başlatan neden farklı olabilir ama gittiği yer anksiyete bozukluğudur.
Temel sorun tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar? Buna karar vermektir. Sonuçta birçok hastalık bizim kalbimizi hızlandırabilir, nefes alıp vermemizi güçleştirebilir. Örneğin bir kalp hastalığı vardır, anksiyete bozukluğu olur. Kapak hastalıklarında anksiyete bozukluğu olur. Ya da anksiyete bozukluğu olan insanlarda da biz bakarız ki hep bu korkular, kaygılar, sıkıntılar onların günlük hayatını etkilemiş ve kalp çarpıntılarına neden olmuş. Depresyon bunu arttırır yahut da kansızlıklar vardır. Nefes alıp vermeyi güçleştiren akciğer hastalıkları vardır. Bütün bunlar organik hastalıklar olup anksiyeteye yol açtığı gibi anksiyete de organik hastalıklara, korkulara yol açabilir. Anksiyete yaratan her şey aslında bu hastalığı tetikler. Bir gün asansörde mi kaldınız? Korktunuz, dışarı çıkamıyorum diye endişelendiniz. Merdivenlerden çıkıyorsunuz, kalbiniz çarpmaya başladı. Acaba kalp hastalığım var mı diye düşünüyorsunuz. Yahut da takıntılarınızı arttıracak olaylar oldu. Bir şeyleri merak ediyorsunuz, acaba ne olacak? Örneğin gençler sürekli olarak o telefonlarında kim beğenide bulunmuş, kim beğenmemiş, kim selfie çekmiş, nerede çıkmış, buralara gidiyor, sürekli geziyor, sevdiği insan hakkında endişeleri başlıyor. Yahut da benim yaptıklarımı beğenmedi deyip bu sefer beğenilmediği korkusunu yaşıyor. İşte bütün bunlar özellikle gençlerin hayatında anksiyeteyi artıyor. Biraz daha büyük yaşlarda da iş hayatı, onun getirdiği zorluklar, depresyon, mutsuzluk, hayatımızın endişeleri hep anksiyeteye neden olan durumlar oluyor. Anksiyete bozukluğu sosyal hayatımızı etkiler, insan ilişkilerimizi etkiler. İnsanlar benim hakkımda ne düşünüyor, ne yapıyor, niye beğenmiyorlar? Hiç mi beni sevenim yok, bu kadar arkadaşımı beğeniyorum, onlar beni beğenmiyorlar diye endişe yaratır. Ellerimizi yıkarız, sosyal hayata girmekten çekinebiliriz. Bütün bunlar kaygılarımız, takıntılarımız bizim yaşantımızı, insan ilişkilerimizi etkilediği için bir yerde yaşantımız sınırlanır. Bakarız ki hiçbir yere gidemiyoruz, bir şey yapamıyoruz yahut da sürekli olarak gözümüz telefonda, o telefonu bir kenara koyamıyoruz. Bu yüzden anksiyete bozukluğu hayatımızı kısıtlayan bir hastalıktır. Ailenin yapması gereken en önemli şey bunu ciddiye almak. Bunu ciddiye alıp gidip yardım alma konusunda onun yanında olmak. Senin bir şeyin yok, abartıyorsun, sen kendin baş edebilirsin bununla deyip ona kızmak, Onun çaresizliğini arttırır. Bu yüzden kişi aile kendisini anlamadığını düşündüğünde daha mutsuz olur ve kendi iç dünyasına kapanır. Bunun yerine onun yanında olmak, bunun korkulacak bir şey olmadığını, çok çabuk geçebileceğini, çok rahat tedavi edebileceğini söylemek ailenin yapabileceği en iyi şeydir. Terapilerde amaç kişinin bununla baş etmesini sağlamak. Eğer anksiyetede korku yaratır ve bununla ilgili hayatımız kısıtlanırsa hiçbir şey yapamaz oluruz. Bunun için üstüne gitmek, bununla baş etmek, bunun korkulacak bir şey olmadığını anlatmak terapilerin temel amacı. Öncelikle de kognitif terapilerde yaptığımız bunu şöyle bir bakıp bak bundan sen bir zarar görmezsin. Asansöre girdiğinde bir şey olmaz, takılırsan en fazla kurtarırlar. Mutlaka nefes alırsın, derin derin nefes almana gerek yok şeklindeki telkinler kişi tarafından anlaşıldığında ve bir zarar görmeyeceğini öğrendiğinde rahatlıkla tedaviyi sağlar. Onu desteklemek, yapabileceğini göstermek, korktuğu şeylerden kaçınmasını engellemek terapilerde temel amaçtır ve oldukça da işe yarar. Bazen ilaç tedavisi gerekebiliyor. Sık yolculuk yapıyorum uçakla, bir defasında bir doktor var mı anonsuyla gittim, baktım ki arkada genç bir çocuk böyle kafasını ellerinin arasına almış, korku dolu bekliyor. Ben uçaktan korkuyorum, keşke binmeseydim, nereden bindim, ortalık panik telaş, yanındakiler sıkıntılı. Dedim ki benim yanımda hafif bir ilaç var, siz bunu alın, şöyle bir sakinleşin. Yanındakini kaldırdım, oturdum ve ona sakin olmasını, nefesini ayarlamasını ve bundan endişe etmemesini söyledim. Biraz sonra rahatladı. Biraz da ilaç etkisini göstermeye başladığında artık geri kalan yolculuğunu kaygı yaşamadan geçmişti. Aslında baktığımızda hep anksiyetede bunu görüyoruz. Ya aşamazsam ya bana bir şey olur mu korkusunu aştığımızda kişi rahatlıyor. Onun için de siz siz olun, bununla ilgili yardım alın ve bu işi bir an önce tedavi yoluna gidin eğer anksiyete bozukluğunuz varsa. Yoksa zaten gerek yok. Gelecek videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.